YouTube kanalından para kazanma aşamasına kadar nasıl geldim? Bunları anlatmak istiyorum. AdSense işlemleri, adres doğrulama nasıl yapıyor? Bunlar hakkında bilgi veriyorum. En son aşama şu hale geldim. Bundan evvel neler yaptım? Onun hakkında bilgi vermek istiyorum. Eğer sizler de bir YouTube kanalı açmak istiyorsanız şu şekilde YouTube sayfasını açıyorsunuz. Buradan oturum aça basarak şu şekilde Google hesabıyla bir kanal açmanız gerekiyor. Buraya bastığınız zaman hesap oluştur var şurada. Bize soruyor, kendimiz için mi yapacağız, çocuğumuz için mi, bir işletme için mi yapacağız? Seçenekler var. Bunlara basmamız gerekiyor. Kendimiz içinse ona göre bilgi dolduruyoruz. Çocuk içinse çocuğu ona göre, işletme içinse ona göre bir form çıkıyor, bilgiler çıkıyor. Onları dolduruyoruz ve bastığımız zaman çıkan bilgilerle artık kanalımız açılıyor. Kanalımız açıldığında şu şekilde şöylece bir sayfa geliyor artık. Girmek istediğimizde oturum aç diyoruz tabii ki. Oturum aç dediğimizde bilgilerimizi, şifremizi girerek bu şekilde bir kanalımızı bize açıyor. Eğer herhangi bir video girmediyseniz kanalınız kısmı boştur. Size yeni videolar girmenizi ister. Biz de birkaç tane video yükledik şu şekilde. Yeni başka bir hesabım da bu. Bu şekilde işlemleri yaptık. Yeni bir hesap açtığınızda size 15 megabayta kadar bir video yüklemenizi sağlattırıyor. 15 megabayttan fazlasını yüklemek istediğinizde telefon doğrulaması gerektiriyor. O zaman ayarlardan telefon doğrulamasını şuradan basarak gerekli ayarlamalara girerek gelişmiş ayarlar, buradan bizim bilgilerimizi doğrulamamızı gerektiriyor. O bilgileri girerek ne yapacağız? O daha yüksek videolar yüklemek üzere açıyoruz. Evet. Bu şekilde yaptıktan sonra para kazanmak için tabii ki videolar yüklememiz lazım. Videoları nereden yüklüyoruz? Şuradan da yüklüyoruz. Yükle kısmı var. Veya sayfanın şu şekilde oluştur kısmı çıkabilir. Buradan video yükleme aşamasına geliyorsunuz. Orada videonuzu nerede, hangisi diye seçmenizi istiyor. Ayarlamalar yapmanızı istiyor. Onları ayarlayarak videonuzu yüklüyorsunuz.
Evet, videolarda yükledik. Daha sonra kanalımızda gelişmeler oldu. Bilgilerimizi, kanal bilgilerimizi şuradan kanalınızdan öğreniyorsunuz. Eğer ayrıntılı bir işlemler yapmak istiyorsak YouTube Studio'ya giriyorsunuz şurada. Bu şekilde bize para kazanma aşaması ile ilgili bilgiler veriyor. Para kazanma aşamasına gelmemiz için 1000 abone gerekiyor. Burada bildiriyor bakın. Ve 4000 saat izlenmeniz gerekiyor. Bu kanalım henüz hazır değil. Bu şekilde işlemleri yaptıktan sonra, para kazanma aşamasına geldikten sonra sizin Google AdSense'ye müracaat etmeniz gerekiyor. Google AdSense'ye müracaat ettiğimizde o zaman da yine bize yeni bilgiler girmemizi, yani AdSense için bilgiler girip şu sayfayı oluşturmamızı istiyor. AdSense sayfasını oluşturabilmemiz için tabii ki 1000 abone ve 4000 saat aşamasına gelmek lazım. O aşamaya gelen bir hesabım yok şu anda. Kayıt oldum başka bir hesabımdan ve 1000 aboneye ulaştım. 4000 saat izlettirdim. Daha sonra kayıt oldum ve para kazanmak için benim adresimin doğrulanması gerekiyor. Adres bilgilerimi girdim hesap kısmından. Şimdi girme imkanı yok. Adımı, adresimi girdim. Bana girdikten sonra bu sayfa oldu. AdSense sayfamın ana sayfasında en alt kısma geldim. Şu şekilde en alt kısma geldim. Burada fatura adresi doğrulama kısmı var. Ben 3 Ağustos 2021'de adresimi girip AdSense'den PIN istemişim. O aşamadan sonra PIN size ulaşması 2 ile 4 hafta sürer dedi. Ben bir hafta kadar, 10 gün kadar sonra bana PIN bilgileri içeren bir PIN bilgileri içeren bir zarfım geldi. Bu zarftan şimdi açacağız. PIN bilgilerini burada doğrula diyen kısma girerek artık benim Kanalımın para kazanır hale gelecek. Şimdi 118 lira para birikmiş ama bunu ben alamam. Nedir? 200 liraya ulaşacak ve PIN de doğrulandıysa banka hesabı gireceğim. Banka hesabıma para her ayın 20'sinden sonra yatmaya başlayacak. Şu şekilde ben AdSense hesabını açmışım. Ne zaman açmışım? 17 Mayıs 2021'de açmışım AdSense hesabını ve daha sonra dediğim gibi PIN istemişim. 3 Ağustos'a kadar PIN istemişim. Ondan sonra da bir hafta içerisinde gelmiş bilgilerimi girdiğim zaman bu 200 lira parayı çekme konumuna geleceğim. 17 Mayıs'ta 3 Ağustos nedir dediğimde neden hemen 17 Ağustos'ta AdSense'den PIN istemedin diyecek olursanız zaten sayfalar açılmıyor. Adres ve banka bilgileri vesaire adres girmek için neden açılmıyor? 200 lira aşamasına gelmediğiniz için. Eğer 200 aşamasına gelecek olursanız 100-120 gibi o zaman bu bilgiler açılıyor. Siz de giriyorsunuz ve PIN istiyor. Ben de 3 Ağustos gibi tarihte bunu istemişim. Sizler de bu şekilde hemen PIN isteyeceğim diye, niye açılmadı diye kaygılanmayın. Bu şekilde aşama aşama oluşuyor. Şimdi ben de adres doğruladıktan sonra ödeme bilgileri sayfama girdiğim zaman oradan banka hesabını gir diye isteyecek. Yine banka hesabıma AdSense'e küsuratlı, yani 1 liradan düşük bir para yatıracak. O hesap senin mi diye yine doğrulattıracak. Yani 0.620 kuruş gibi bir mesaj gelecek benim e-posta adresime, hesabına yatırıldı diye. O kuruşlu değeri burada hesap kısmından banka hesabına girip doğrulattığım zaman artık bankada doğrulandı. Paralar 200 liraya ulaştığında her ay bize yatırılmaya başlanacak. Şimdi adres doğrulamadan adres doğrulama kısmına açtık. Bakın burada 3 tane deneme hakkı veriyor bize artık. Ondan sonra tekrar isteyeceksiniz tabii ki eğer yanlış girecek olursanız. Zarfımızı açacağız. Zarfımızdan çıkan, zarfımızı şu şekilde parçalamadan kenarlarında şu şekilde şeritler var. Buralardan zarfımızı açacağız. Daha sonra Açıp içerisindeki pin değerini buraya gireceğiz ve işlemimiz tamamlanmış olacak. Şimdi zarfımızı parçalamadan şu şekilde uç kısmından bakın diyor ki ilk önce yan tarafın şeritlerini çıkarınız diyor. Buradan çıkarıyoruz. Alttaki şeridi de çıkarıyoruz. Yandaki şeritimizi de çıkarıyoruz. Ve daha sonra zarfımızı şu şekilde açtığımız zaman içerisinden bize şöyle şurada şu kısımda numara gözükecek. Oradan numarayı gireceğiz. Şimdi bakın şu şekilde baktığınız zaman içerisi ışığa tutsanız da gözükmeyecek şekilde siyah baskı var alt içinde. O değerleri giriyoruz ve hayırlı olsun diyerek işlemi yapıyoruz. Nasıl yapacağımıza ilişkin burada pini nasıl girmeniz gerektiğine ait şu şekilde bilgi bize zaten ulaştırıyor bakın. Birinci adım Google AdSense hesabı adresine giriniz diyor. Şu şekilde adresine giriyoruz. Ayarlar kısmına basıyoruz. AdSense sayfasına girdikten sonra şurada bakın şurada hesap kısmında çark var. Oraya giriyoruz. Hesap bilgileri kısmına adresi doğrula, yani bu kısım çıkmış oluyor ve diyor sağ tarafta gördüğünüz pini buraya giriniz diyor. İşlem bu kadar kolay. Yani şaşırmaya gerek yok. Şimdi videolarınızdan para kazanmak için AdSense aşamasına kadar gelip adresi doğruladınız. Bankanızı da doğruladınız. Dediğim gibi bankanıza yatan küsuratlı bir değer yatırdım diyecek Google. Siz de bankanıza kaç para yattıysa 0,212 lira gibi bir para yattı diyelim. Onu bu şekilde açılan banka doğrulama ekranına giriyorsunuz. Bu yine bu hesaptan, hesap diye yazan yerden ve bankanızı da doğruluyorsunuz. Artık işlemler tamam olmuş oldu. Para kazanma aşamasına geldiğinizde şu şekilde sayfanız değişiyor. Para kazanma sayfamız artık yani 1000 Abone vesaire şartları yazmıyor. Ortak olduk diyor. Bu şekilde size bilgiler veriyor. Artık stüdyodan içeriklerinizi yükledikten sonra bakın şurada para kazanmanız için bunu da mutlaka her yani 1000 abone oldunuz ve 4000 saate ulaştınız diye size mesaj geldiği zaman para kazanma aşamasına geldiğinizde mutlaka her videonuzun şu para kazanma kısmından her bir videoyu şöyle açık olarak işaretleyip kaydet deyin. Her videonuzu izlendiğinde para kazanıp size gelir sağlaması için bunları mutlaka yapacaksınız. İlk aşama budur bakın. İlk aşama bu. Ondan sonra AdSense'den adres bilgilerinizi girip PIN istiyorsunuz. PIN geldikten sonra PIN'i girip daha sonra banka doğrulama aşamasına geleceksiniz. Banka doğrulamayı da yaptıktan sonra artık AdSense'den para, yani YouTube kanal vasıtasıyla izlemelerle para kazanabilir duruma gelmiş olacaksınız. Sizler de inşallah bu şekilde para kazanır bir duruma gelirsiniz. AdSense hesabınıza burada ayarlamalar yaparken dikkatinizi çekmiştir. Eğer işlemlerinizi yapmadıysanız size üst tarafta şu şekilde uyarılar yazar. Bu uyarılara uymanız gerekir. Yani bu bana diyor ki adresine PIN kullanarak doğrulamak için bir PIN gönderdik diyor. AdSense hesabına git, oradan o PIN'i yaz ve para kazanmaya devam edebil diyor. Yani bu şekilde bunu bize uyarır. Bu işlemi şuradan PIN'i girdikten sonra o uyarı kalkacak artık. Biz de para kazanır hale gelmiş olacağız. AdSense ayarları, para kazanma ayarları bu şekildedir. Sizler de bu aşamaları rahatlıkla yapabilirsiniz. Biraz dikkat istiyor, biraz özen gösteri istiyor. Artık bu aşamadan sonra kanalınıza videoları bol bol mümkün olduğunca her gün yükleyin. Her gün bilgilerinizi tazeleyin ve her bir videonuzdan belki bir tanesi ne olabilir? Trend bir video olabilir, size geliri kazandırabilir.
İlgili olduğu zaman kanalınızdan para kazanırsınız. Ama bir video yüklediniz, bir ay sonra bir daha yüklediniz. Yani ne yapar? Gelir mutlaka azalacaktır. Ona göre olacaktır. Bir kanalda 10 tane video var ve 10 tane kanalda 10 tane videoda diyelim 3'er dakika 5'er dakika yaptınız. Kişiler ne yaptı? Sizin 5 dakikalık 10 videonuzu 50 dakikada izledi, bitirdi. Ona göre gelir gelir. Ama kanalınıza diyelim ki 67 tane, 70 tane, 100 tane video yüklediniz. Her bireri diyelim ortalama 10 dakika. Ne yapar? Ona göre süre olur. Bu videoların hepsini izledikleri zaman 600 saat olur, 700 saat olur, 1000 saat olur izlenmeleriniz bu şekilde. Ne kadar video yüklerseniz hepsi de izlenecek diye de bir şey yok. Ne yapar? 80 tane videonuzdan 20 tanesi günde izlenmiş olsun. Ona göre gelir gelir. Ve bu gelirleriniz her ayın 20'sinde buraya yansır. Her ayın 20'sinde buraya yansır. Bunun dışında sizin şuradan gelir durumunuzu, yani analitikten, şuradan analitikten günlük olarak elde ettiğiniz parayı şuradan görebilirsiniz. 28 günde 68 lira kazanmış. En son kaç para kazandım diye buradan, yani bana yatabilecek olan şu anda para 185 lira. 200 liraya ulaştırdığımda bu para ayın 20'sinde bana gelecek. Evet, bu analitik kısmını da artık stüdyodan kullanmaya dikkat edeceksiniz. Burada genel bakış vermiş, videolarınızın izlenirliği vesaire veriyor. Kimler erişmiş, ne kadar, nasıl erişmiş, bu bilgileri buradan görebilirsiniz. Etkileşim kısmından videolarınızın kimlere ulaşmış, hangi kitle hangi videoyu izlemiş gibi değişik bilgiler var. Bunları takip edin. Yine hangi kitle nereden gelmiş, Hangi videola abone olanlar mı, olmayanlar mı, yaşı, hangi ülkeden gelmiş, bunlar bilgileri var. Ve en son şurada dediğimiz gibi gelir hanesi var. Günlük, 7 günlük, 28 günde, 90 günde, şimdiye kadar toplamda ne kadar geliriniz olmuş. Bunu buradan görebilirsiniz bakın. Her bir tıklamaya göre ne kadar gelir verdiğini yazıyor. Aylık gelirinizin her ay ne kadar yansıdığını görebiliyorsunuz buradan. Mayıs ayında 16 lira kazanmış, Haziran'da 29 lira, Temmuz'da 73 lira, Ağustos'ta 66 lira gibi bu şekilde gelirleri bize yansıtıyor. Kimlerden gelmiş, hangi reklamlardan gelmiş, nasıl gelmiş, bunları bizlere yapıyor. Bu analitik kısmından gerekli olan bilgileri, verileri alarak hangi videolarınıza özen gösterilmiş, hangisine daha fazla izlenme sağlanmış, ona göre videolar yükleyebilirsiniz. Sizlerin de büyük gelirler elde edebilmenizi sağlayacak videolar yüklemenizi tavsiye ederim. Kanalıma lütfen abone olunuz. Desteklerinizi bekliyorum. Ayrıntılı bilgiler, farklı bilgiler verebilmek için sizlerin de kanalıma abone olmanızı istiyorum. Daha doğrusu kanallarıma diyeceğim artık. Kanalım şu anda para kazanır haldeki Kahve Keyfi kanalı. Bu kanalı lütfen izleyin. Hangi videoları ne şekilde sınıflandırmışım, nelere ağırlık vermişim. Her videonun bakın şu şekilde ne kadar izlendiğine ait bilgileri buradan görebiliyorum. Bakın 125 tane izlenmiş yayınlandığı günden beri gibi 1300 defa, 1500, 1800, yani bu şekilde bilgiler. Bakın şu videom 3600 defa izlenmiş. Ona göre para geliri sağlamış. Yani bu bilgileri buradan öğrenebiliyorsunuz. YouTube Studio kısmını devamlı kontrol edin. Devamlı buralardan bilgiler elde edin. Evet, sizlere de iyi çalışmalar diyorum ve tekrar kanalıma abone olmanızı, desteklerinizi bekliyorum. Beğeni ve yorumlarınızı yazmanızı rica ediyorum. Teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.